Her yer parlak like casino. Manita besbelli 50 kilo.
Selamlar, ben Ucube Savar eleştirmeniniz Juadis. Açıkçası bu hayatta yalan söyleyen hiçbir insandan bir gram haz almıyorum, saygı da duymuyorum. Şimdi diyeceksiniz ki yani kim haz alır ki Juadis falan diye de ben de sizin gibi yalan söyleyen kişilerin destekleneceğine ve önemseneceğini hiç düşünmezdim. Ama özellikle son zamanlarda gördüklerimden sonra gerçekten çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Sosyal medyanın kullanımı bu kadar yaygınlaşmışken, iki satır kelime yazarak internetteki neredeyse tüm bilgilere ulaşabiliyorken hala daha birinin arka planını araştırmadan ucube destekleyicilerini gördüğümde hayal kırıklığının yanı sıra bir o kadar da tilt oluyorum. Bugün konuşacağımız konu da öyle no name birisi veya gizli takılan birisi değil. Yani internette kolaylıkla kendisine ait bilgilere ulaşabileceğiniz birisi. Ve bu kişi insanların üstünde duygu manipülasyonları kurmaya çalışan ve hatta gördüğüm kadarıyla da kurmuş olan tablet kafa olacak. Ama bu videoda araştırmayıp destekleyen salakların aksine gerçekten araştırdığım ve bildiğim birçok konu hakkında konuşacağım. Kendisini zaten birçoğunuz diye çektiği kurgu videodan tanıyorsunuzdur. O dönemlerde biliyorsanız bu televizyon programlarında alınan telefonlardan hıyar çıktığı ile ilgili birçok haberler meşhur olduğu için çocuk aklıyla böyle bir video çekiyor, tabi haliyle popüler oluyor. Arkadaşın yıllar sonraki açıklamasına baktığımızda sırf o dönem yaptığı şakadan dolayı yıllar boyunca linç yediği, dışlandığı ve bu yüzden de sosyal medyadan uzak kaldıydı. Tabi bu yıllar boyunca geçen özlemin ardından da şöyle bir video ile arayı kapatmış oldu.
Ben sadece gotik, bak gördünüz mü? Gotik tarzı takılıyorum. Hepsi bu kadar.
İnsanların tanıdığı bu çocuğun bir anda tekrar sosyal medyaya bu şekilde dönmesi bayağı da bir ilgi toplamıştı zaten, hatırlıyorsunuzdur. Benim bunları anlatmamdaki sebep tekrar olayları dile getirmek değil, bu videoda tüm anlattıklarımdan sonra aslında bu kadar masum oynayan kişinin ne kadar masum kandırdığını görmenizden dolayı. Tabi bu tarz değişiminden dolayı yediği linçten sonra tam unutuldu derken Testo Taylan'ın yapmış olduğu Tablet Reis ev ziyaretine kadar. Çünkü tablet kafa istemeden de olsa tüm oyununu orada kendi kendine söylediği birçok yalanlarla bozmuş oldu. Öncelikle genel olarak gördüğüm birçok haberi ve olayların arka planını araştırmayı seven birisiyim. Yani bir YouTuber farklı birisiyle video çektiğinde o kişinin hal ve hareketlerinde bir tuhaflık seziyorsam veya merak ediyorsam gidip araştırır ve aklımda bir yer edinmesini sağlarım. Şimdi birçoğunuza göre belki bu açık aramak gibi gözüküyordur ama hayır, insanları tanımak olarak değerlendirebilirsiniz. Tablet koca kafanın da Testo Taylan'la olan ilk videosunda anlattıklarını duyduğumda ciddi ciddi elemana bayağı bir üzülmüştüm. Sonuçta ortada depremden kaçmış, babasını kaybetmiş, annesi farklı biriyle evlenmiş, halasının emekli maaşıyla hayatlarını geçindirmeye çalışan birisi var. Videoyu izledikten sonra da arka planda nasıl bir hayat yaşadığını daha detaylı merak edip sadece Google'a tablet reis yazdım. Bakın çok bir şey yapmadım. Sadece Google'a tablet reis yazdım. Tabii karşıma Sixok linki çıkınca ben de tıklayıp bir girdim. Şakasız söylüyorum, giyim tarzından dolayı dışlandığı için üzüldüğüm, yaşadığı hayatın ne kadar boktan olduğunu söyleyen tablet kafanın TikTok videolarını gördüğümde bayağı bir şaşırdım. Ki zaten her şeyin başlangıcı da tam olarak burası. Çünkü Testo Taylan'ın videosunda 40 dakika boyunca, en azından bizim gördüğümüz 40 belki 3 saat boyunca bu edebiyatı yaptı ama fakir edebiyatı yapan elemanın aslında arka plan videolarını isterseniz gelin bir kısaca hatırlayalım.
Merhaba arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayım. Yine bir alışveriş videosuyla hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayım. Fark ettiğiniz üzere yine bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bir mont aldım, bir kürk aldım ve bir tane de deri ceket aldım. Kararsız kaldım. Normalde bir tane alıp çıkacaktım.
Kararsız kaldım ve hepsini aldım.
1 2 3 derken sayamayacağım kadar bu şekilde videosu var. İşin tuhaf kısmı videoların olmasının yanı sıra 40 dakika boyunca fakir edebiyatı yapan tablet kafanın belki de hayatınızda bir kere bile içine girip bakmadığınız mağazalardan binlerce liralık alışverişleri var. Bunu ilk gördüğümde direkt olarak kendisiyle alakalı bir eleştiri videosu yapmıştım ama o dönem ismini vermek istemediğim farklı bir eleştiri kanalı ve diğer birçok YouTuber da tablet reisle ilgili hüzünlü video çektiği için ve haliyle de abone sayım az olunca bayağı bir linçlenmiştim. Şu anda bu videoyu o dönem yediremediğim için yapmıyorum. İnsanlar bu kadar gerizekalı olduğu için yapıyorum. Çünkü birçok araştırma bilmeyen gerizekalıyı gerçekleri göstermeme rağmen birinin kıyafet alması onun zengin olduğunu göstermez diye bana boş boş linç mesajı atmıştı. Aslında benim videolarımda hiçbir zaman bahsettiğim şey kıyafetlere bak ya eleman bayağı lüks algısı kurmak falan değildi. Aksine halamın emekli maaşı ve abimin çalıştığı parayla yıkık dökük binada yaşamaya çalışıyoruz diye insanlara manipülasyon kurmaya çalışan ucubeye tepkimi göstermiştim. Şimdi yıkık bir binada halanla birlikte yaşıyorsan, sadece abin çalışıyorsa ve kazandığın da bir para varsa ne yapman lazım? Gidip de ailesine versin demiyorum ama en azından bana kalırsa vicdanı olan birisi ya birikim yapar veya yatırım yapar. Bunun sebebi de ailesini o binadan veya o yaşadığı hayattan kurtarmak olur. Ama TikTok'tan o kadar para kazanan tablet reis ise parayı ne birikim yapıyor, ne halasına veriyor, ne de yatırım yapıyor. Bu yüzden sen bana göre vicdansız heriften başka bir şey değilsin dostum. Sırf şu aileni kullanıp yaptığın fakir edebiyatından dolayı umarım her gece vicdanın rahat uyuyabiliyorsundur. Şimdi hala daha çocuk dışlanıyor, kıyafet almak onu motive ediyordur, herkesin motivasyonu farklı falan filan diyecekseniz eğer, yaşadığı yıkık dökük bir bina varsa ve halasının emekli maaşıyla geçiniyorsa ne yapması lazım? En azından yapacağı son şeyin binlerce liralık alışveriş yapmak olması lazım değil mi? <laughs> Ya hadi ama bak şimdi biriniz bile aksini iddia etmeyin abi artık. Yani zamanında yaptığım videoda da istediğini alır falan demişsiniz de bana göre alamaz abicim. Halası emekli maaşıyla ev geçindiriyorsa, abisi eşek gibi çalışıyorsa ve bu eleman çıkıp fakir edebiyatı yapıyorsa kazandığı parayla pahalı markalardan binlerce liralık alışveriş yapamaz, yapıyorsa da benim gözümde bencil ucubeden başka hiçbir şey olamaz. Zaten o yüzden bu video kendisiyle ilgili yaptığım en sert video olacak. Ha şimdi soracaksınız TikTok'taki o kadar harcamalarını gören insanlar bu adamı linçlemedi mi diye. Param varsa neden fakir edebiyatı yapıyorsun tablet kafa diye kendisine soru yöneltilmesine rağmen, ki hatta ben de yorum yapmıştım, umursamamıştı. Neyse, insanların kafasındaki soru işaretini gidermek için şöyle bir cevap veriyor. Ya tamam kıyafet alabilirsin eyvallah, kimsenin aldığı hiçbir şeyde zaten gözüm yok, umurumda da değil ama yaşadığın yıkık dökük bir bina var diyorsan, halan için üzüldüğünü söylüyorsan, ailenin bu şekilde bir hayat yaşamasını istemiyorsan, oğlum aldığın ceket 1700 TL, gidip 700 TL ceket al, 1000 TL'sini eve ver. Of of. Emin olabilirsiniz hala daha birçok kişi bu elemanı savunmaya devam ediyor. Neymiş depresyondaymış, neymiş morali bozukmuş, neymiş yalnızmış. Dostlarım dert salatalığa benzer, en büyüğü bizde sanarsınız. Ben de veya beni izleyen sen de çok fazla yalnız kalmışsınızdır. Hangi biriniz kamera karşısına çıkıp binlerce insanı, hatta milyonlarca insanı kandırmak istedi? Yalnız kalmak böyle bir şey mi? Yalnız kalınca yalan söyleyeceğin anlamına mı geliyor? Veya insanların bunu normal karşılayacağı anlamına mı geliyor?
İşte zaten ben de birine iyilik yapmanızı değil, birine iyilik yaparken yaptığı yanlışı da göz önünde bulundurmanız gerektiğini söylemeye çalışıyorum ve bunu eleştiriyorum. Çünkü bugün bu şekilde yalan söyleyip zengin olan tablet kafayı gören başkaları yarın aynısını yapıp onlar da insanların duygularını manipüle etmeye çalışacaklar. Yine de Testo Taylan'ın videosunda onlarca yalan söylese de kendisini o dönem eleştirip bırakmıştım ama tüm yaptıklarından sonra özellikle de dinle falan dalga geçtiğini görünce bayağı bir tilt oldum. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu adamın babası vefat etmemiş miydi? Bu adam onun mezarına gidip su döküp dua etmemiş miydi? Nasıl dinle dalga geçsin? Ki haklısınız ama önce isterseniz videoyu izleyelim. İnsanın ailesinden birini kaybetmesi eminim çok kötü bir şeydir. Ben de yakınlarımı kaybettim ve az çok acısını anlayabiliyorum. Her ne kadar sevdiğimiz birisi vefat etse de biz geride kalanlar olarak hayatımıza bir şekilde devam etmeliyiz. Bu tablet reis için de sizin için de geçerli. Baban sence bunları izleyip ne düşünüyordur? Seninle gurur duyuyor mudur? Veya yaptığın hareketi uzaktan da olsa destekliyor mudur? Ve sevdiğiniz birisiyle ilgili paylaştığınız videoda ona dua edip mezarına su döküyorsanız ileride yer alacağınız videolardan biri kesinlikle bu olmamalı.
Tablet reis dövme yaptırdı. Beni de gaza getirdi. Ben de alnıma Allah dövmesi yaptıracağım şimdi. Evet arkadaşlar, dövmeyi yaptırdım. Umarım ileride pişman olmam.
Şimdi diyeceksiniz ki Juadis tablet reis bir şey yapmamış ki. Yanındaki ucube alnına Allah yazdırmış. Zaten bu unicorn boynuzunun inançlarla dalga geçtiğini hepiniz az çok görüp duymuşsunuzdur. Yaptığı bu saçma hareket sadece dinle dalga geçmek. Başka hiçbir şey değil. Burada benim takıldığım konu ölen babasının mezarına bir ay önce gidip dua eden, su döken, yani en azından Müslüman gibi kendini gösterip video çeken tablet kafanın dinle dalga geçen biriyle arkadaşlık yapması veya alnına Allah yazdıran bir ucubeye tepki göstermemesi. Allah desem kaç kişi beğenir diye salak saçma bir yorum yapması da bu -3 IQ'nun ne kadar aşağılık biri olduğunu göstermiş oluyor. Birader hani tamam artık inancın yok belli de 3 tık yorumun etkileşim alması için inançla da taşacak geçen bir elemana yorum atman harbiden karaktersizlikten başka hiçbir şey değil. Hani depresyondaydın, kendine zarar verme düşüncelerin vardı, ne oldu bunlara? Baban vefat ettikten sonra onu özlüyorum falan diyordun. Bir ay önce babanın mezarına gidip babana dua edip bir ay sonra da dinle dalga geçerek mi özlemini gideriyorsun dostum? Açıkçası gördüklerimden ve araştırmalarımdan sonra anladım ki bu eleman ciddi anlamda yalan ve manipülasyonlarla insanları kandıran kafasızdan başka hiçbir şey değil. Zaten geçmişte yaptığı hareketlerden pişmanlık duyduğunu söyleyip tekrardan aynı hareketleri yapması, fakir edebiyatı yaptıktan sonra ünlü markalardan kıyafetler alması, daha sonrasında hem Allah'la dalga geçenlerle birlikte olup hem de Allah üzerinden prim kasmaya çalışması zaten nasıl biri olduğunu az çok kafanızda oluşturmuştur diye düşünüyorum. Açıkçası kendisi depresyonda mı emin değilim ama harbiden çok ağır bir yalancı, bundan kesinlikle eminim. Emin olabilirsiniz ki kamera karşısında size fakir edebiyatı yaparlar, arka planda da para destelerini sayarken enayi diye arkanızdan konuşurlar. O yüzden lütfen ucubeler için elinizi araştırmadan taşın altına koymayın. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Açıklama kısmından Discord ve sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin ve adios.